Hepinize merhaba arkadaşlar. Beren Eren Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemden gizli makyaj yapacağım. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Umarım yeter bana arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Öncelikle bazım var. Görmüş olduğunuz gibi bundan çok hafif süreceğim. Çok hafif sürüyorum lütfen. Çünkü gördüğünüzde işe yaramayabiliyor. Çok sessiz konuşmak istiyorum. <laughs> Duymasınlar annem falan diye. Küçücük bir tutam aldım ve şimdi elime sürüyorum. Hayır, yedirmem gerek. Evet. Olabilir. Her yere yedirmem gerek. Evet. <laughs> Avokado kokuyor arkadaşlar. Neyse. Ben devam edeyim. Hemen ardından allık süreceğim. Şöyle küçük bir allığım var. Küçük fırçayla küçük allık süreceğim. Başlayalım. Evet. Şu küçük fırçamı aldım. Yakıştığını düşünüyorum. Yüzüme yani. Şekilde sürüyorum arkadaşlar. Abartmayacağım. Bu makyajı. Evet. Bu kadar allık yeter diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım şimdi? Şöyle göz kapağıma süreceğim. Ben genellikle arkadaşlar bakın şunu sürüyorum. Evet. Bunu sürüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu kanalı daha yeni açtım. Bu benim ikinci videom. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın eğer arkadaşlar bu video çok izlenir ve like ve çok abone olursanız emin olun gizli slime yapma vesaire günlük vloglarım da gelecek. Ya da doğum günü vlog benim de hazırlan gibi vloglarım gelecektir. Evet. Şimdi ruja geçelim. Ya da ilk önce gözümüzü tamamlayalım.
Arkadaşlar şimdi hemen şurada. Ya da karıştıramayayım arkadaşlar, neyse. Şöyle var şurada. Silelim var. Annemin en son aldığı ürünlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar size bunu rimel'i tanıtmak istiyorum şu şekilde. Bakın burası rimelin ince tarafı. Görmüş olduğunuz üzere. Burası da rimelin kalın tarafı. Ben ince tarafını tercih ediyorum. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar buraya geldi. Evet. Sildim. Ay çok kötü oldu. Yakalandım artık.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada?
<laughs>
O ne?
Ya makyaj yapıyorum.
Makyaj mı yapıyorsun? Ne makyajı kızım bu saatte? Saçmalama.
<laughs> Bir şey olmaz.
Öyle şey mi olurmuş? Vallahi kızıyorum. Sakın. Sakın hemen sil. Gözlerini sil. Tamam mı?
Anne ya tamam. Hadi git git.
Kapat.
Arkadaşlar yakalandım. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. <laughs> Evet tamam, makyajımı tamamlayayım. Annemin çok güzel kız zaten ama. Neyse. Koyuyorum bunu buraya. Şimdi burada rujumuz. Rujumu ben şunu tavsiye ediyorum. Genellikle şu ruju alayım ben bu. Evet. Evet. Hemen rujumu yarım. Açıkça ben beğendim açıkçası. Evet arkadaşlar. Son aşamamıza geliyorum. Şimdi Şuraya şöyle. Arkadaşlar ben çok çirkin oldum gibi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya çok izlenirse, abone gelirse ve çok like gelirse emin olun gizli slime yapmadan gelecek. Görüşürüz.